Bamya yemeği. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda taze bamya yemeği yapacağız. Bamyalarımızı şöyle kenarlarını temizleyerek sertlik bölümünü suyumuzun içerisine atıyoruz. Suya da limon sıkalım, salyalanmasın. Limonu da bırakalım. Şöyle temizlemeye devam edelim. Taze bamya yapıyoruz. Kuşbaşı etimizi tenceremize alarak bir miktar su ekleyerek etimizi ön aşama biraz pişirelim. Suyunu çekip pişen etlerimizi birazcık yemeklik sıvı yağımızdan ekleyerek kavuralım. Bir orta boy kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı da tereyağı. Hepsini birlikte güzelce kavuralım. Diğer tarafta bamyamız var. Bir çay bardağı kadar dolaptan çıkardığım haşlanmış nohutumuz var. Kavurmaya devam. Kavrulan soğan ve etimize bir yemek kaşığından eksik biber salçası ekliyoruz.
Limonlu sudan çıkardığımız bamyalarımızı ekleyelim. Bir çay bardağı kadar haşlanmış nohut derin dondurucudan çıkardık. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu ekleyelim. Normal yemeğimizin tuzunu ekleyelim. Suyunu ekleyerek kısık ayarda pişirelim. Bu esnada acı istiyorsanız acı pul biber ekleyebilirsiniz. Evet. Kısık ayarda pişirmeye devam edelim. Etli nohutlu bamya yemeği. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Güzel yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Ocağımızı kısalım. Kısık ayarda pişirelim. Bamya yemeğimiz servise hazır.